Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 22 Ağustos Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. Bugün Almanya'dan ekonomi, toplum ve çevre alanında önemli gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Almanya Sendikalar Birliği'nin 2025 meslek eğitimi raporu çırakların ve stajyerlerin giderek artan sömürüsünü ortaya koydu. Araştırmaya göre gençlerin 1/3'ü düzenli olarak fazla mesai yapmak zorunda kalıyor. Üstelik bunun karşılığı da ödenmiyor. Rapor her 7. gencin sürekli olarak eğitimle ilgisi olmayan görevleri üstlendiğini gösteriyor. Bu durum gerçek mesleki öğrenim süresini kısaltıyor ve mezuniyet şanslarını tehlikeye atıyor. En fazla etkilenen meslekler arasında aşçılık, otomobil satışı ve bankacılık bulunuyor. Kuaförlerde ise her 4 çıraktan biri sürekli eğitim dışı görevler yapıyor. Ekonomik koşullar da kötüleşiyor. Son 5 yılda bağımsız yaşamakta zorlanan çırakların oranı arttı. Gençlerin 1/3'ü aileden destek alıyor. %13'ü ek iş yapmak zorunda. Bu koşullar erken eğitim sözleşmesi fesihlerini de etkiliyor. Örneğin aşçılık alanında sözleşmelerin neredeyse yarısı zamanından önce sonlanıyor. DGB gençlerin durumunu iyileştirmek için asgari meslek eğitimi ücretinin artırılmasını, çırak yurtlarının yaygınlaştırılmasını ve uygun fiyatlı ulaşım kartları sağlanmasını talep ediyor. İşverenleri daha fazla gence eğitim şansı tanımaya çağıran Alman Sendikalar Birliği DGB Gençlik Sekreteri Becker, gençleri sömürürken sözde başvuru kıtlığından şikayet edemezsiniz dedi. DGB'nin uyarısı açık. Gençlerin sömürülmesine artık dur demek gerekiyor. Gençlerin ekonomik sıkıntısı artarken yetişkinleri de etkileyen bir diğer sorun ise konut krizinde kendini gösteriyor. Almanya'da evsizlikle mücadele hedefi tehlikede. Almanya'da Evsizlere Yardım Birliği 2030'a kadar evsizliği tamamen ortadan kaldırma hedefinin gerçekçi olmadığını açıkladı.
Kurum Başkanı Susanne Hamann, yükselen kiraların giderek daha geniş kesimleri yoksulluğa sürüklediğini söyledi. Hamann, konut krizini aşmak için siyasetin tüm imkanlarını kullanması ve zorla tahliyelerin önlenmesi gerektiğini vurguladı. Almanya İstatistik Dairesi Temmuz ayında evsiz sayısının yeniden arttığını açıklamıştı. 31 Ocak 2025 itibariyle yaklaşık 475 bin insan arkadaşlarının yanında, toplu barınma alanlarında ya da evsizler için oluşturulmuş kurumlarda kalıyordu. Bu sayı geçen yıla göre %8 artış anlamına geliyor. Hamann'a göre evsizliği azaltmanın tek yolu uygun fiyatlı konut üretimini artırmak. Sosyal konut sayısı yeniden yükselmek zorunda. Bugünkü kriz öngörülebilir bir krizdi. Biz 20 yıl önce de uyarmıştık diyen Hamann, büyüyen konut krizinin hem insanlar hem de belediyeler için ağır sosyal ve ekonomik sonuçlar doğuracağına dikkat çekti. İş ve işçi bulma kurumlarının belirlediği kira üst sınırlarının da yeniden gözden geçirilmesi gerektiğini söyleyen Hamann, ya bu sınırlar yükseltilmeli ya da daha fazla özel çözüm bulunmalı. Ayrıca sorun sadece büyük şehirlerde değil, kırsalda da büyüyor diye konuştu. Hamann artık gözlerin İmar Bakanı Verena Hubertz üzerinde olduğunu belirtti. Ulusal evsizliği bitirme eylem planının 2030'a kadar başarılı olması için finansman ve somut adımlarla desteklenmesi gerektiğini vurguladı. Hamann ayrıca ulusal evsizliği bitirme eylem planının 2030'a kadar başarılı olması için finansman ve somut adımlarla desteklenmesi gerektiğini vurguladı. Ekonomik ve sosyal krizler sürerken iş dünyasında da tartışmalar devam ediyor. Bunlardan biri Volkswagen'da Faşist Parti AfD'ye yakın Zentrum Derneği arasında yaşandı. Verdi ve IG Metall'e karşı atağa kalkan Faşist Parti AfD'ye yakın Alternatif Sendika Derneği Zentrum, sendikal faaliyetler yürütmek amacıyla Volkswagen'ın Isenbüttel'deki fabrikasına giriş izni alamadı. Braunschweig İş Mahkemesi derneğin tesiste en az bir üyesinin çalıştığını kanıtlayamaması nedeniyle başvuruyu reddetti. Mahkeme sözcüsü gerekli kanıtlar sunulmuş olsaydı derneğin giriş ve tanıtım hakkına sahip olabileceğini ancak bu koşulların yerine getirilemediğini söyledi. Ancak karar henüz kesinleşmedi. Zentrum'un itiraz hakkı bulunuyor.
Kendisini alternatif sendika olarak tanıtan dernek, fabrikada temsilci seçmek ve işçiler arasında propaganda yapmak istiyordu. Ancak Volkswagen, Zentrum'un toplu sözleşme yapabilme yetkisi olmadığını ve güvenlik çıkarlarının tehlikeye gireceğini belirterek talebi reddetti. 2009'da Stuttgart'taki Mercedes-Benz fabrikasında kurulan Zentrum, bugüne kadar daha çok Güney ve Doğu Almanya'da faaliyet gösterdi. Kurucu Oliver Hilburger, neonazi çevreleriyle bağlantısı nedeniyle önceki sendikasından ihraç edilmişti. Dernek 2026'da yapılacak iş yeri temsilciliği seçimleri öncesinde özellikle Aşağı Saksonya ve Kuzey Almanya'da çalışmalarını hızlandırdı. Gündemimiz şimdi biraz daha yerel ve günlük hayatla ilgili. Kassel'de yaya kaldırımı çalışmaları başladı. Druseltalstrasse'de Druseltal ile Konrad Adenauer Straße arasındaki bölgede 20 Ağustos'ta başlayan yaya kaldırımı onarım çalışmaları 2 Eylül tarihine kadar sürecek. Çalışmalar süresince yaya kaldırımı tamamen kapalı olacak. Yayalar için yol üzerinde geçici bir yaya yolu oluşturulacak. Druseltal Caddesi'nden Konrad Adenauer Straße yönüne sağa dönüş şeridi çalışmalardan dolayı kullanılamayacak. Druseltal'deki 1 numaralı binanın yanında bulunan Konrad Adenauer Strasse'deki yaya trafik lambası çalışmalar boyunca hizmet vermeye devam edecek. Şehirdeki çalışmaların yanı sıra doğa ve çevre de hepimiz için hayati derecede önemli. Özellikle yaban arıları ve Hummellar kritik bir tehdit altında. Hummellar ve diğer yaban arıları ciddi bir besin kıtlığıyla karşı karşıya. Küçük bedenleri sürekli enerji harcıyor ama yeterli yiyecek bulamazlarsa açlıktan ölüyorlar. Bunun önlenmesi için çiçekli arı dostu bitkilerin bahçelerde, tarlalar arasında ve çayırlarda ilkbahardan sonbahara kadar çiçek açması gerekiyor. Durum alarm verici. Almanya'da 557 yaban arısı türünden yaklaşık yarısı tehlike altında ya da nesli tükenmiş durumda. Artan sıcaklıklar, kuraklık, zehirli tarım ilacı kullanımı ve uygun yaşam alanlarının kaybı popülasyonları ciddi şekilde tehdit ediyor. Bunun sonucunda daha az bitki tozlaşması, düşen ürün verimi ve ekosistem dengesinin bozulması. Bu yaban arısı sponsorluğu ile arıları ve yaşam alanlarını korumaya yardımcı olabilirsiniz. Katkılarınız şunları sağlayacak. Tarım projeleri, doğal çayır alanları ve şehirlerde yeşil alanlar oluşturulabilir.
Okullarda ve belediyelerde arı dostu bahçeler ve çiçekli alanlar yapılır, böcek koruması için çalışmalar yürütülür. Avrupa Birliği çapında türlerin korunması, tarım politikalarının iyileştirilmesine ve doğayı yeniden canlandıracak yasaların uygulanmasına destek olunur. Doğada humelerin cıvıldaşacağı bir gelecek için bugün bir yaban arısı sponsorluğu üstlenin. Bir yaban arısı sponsorluğu ile siz de doğadaki bu dengeyi korumaya katkıda bulunabilirsiniz. Son olarak çevre dostu bir ulaşım trendi Hessen'de dikkat çekiyor. Bir anket sonucuna göre elektrikli bisiklet sahiplerinin oranı artıyor. Enerji şirketi E.ON'un yayımladığı verilere göre Hessen'de bir yıl önce %22 olan bu oran son olarak %25'e yükseldi. Çeşitli türlerde elektrikli bisikletler var. Mesela pedelek, sürücüye maksimum 25 km hıza kadar elektrik motoru desteği sağlıyor ve yasal olarak normal bisikletle eşdeğer. S pedelek daha hızlı küçük motosiklet olarak sınıflandırılıyor. Motor desteği 45 km hıza ulaşıldığında kesiliyor. Gerçek e-bike pedallara basılmasa bile motor çalışıyor, elektrikli mopetle kıyaslanıyor. Değerli elektrikli bisiklet kullanımı artıyor. Bu da hem çevre hem de şehir içi ulaşım açısından önemli bir gelişme. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize neşe dolu bir hafta sonu dileriz. Sevgi ve merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.